Merhaba arkadaşlar. Bugün burada gördüğünüz iki ipek böceği bu yeni çıkan ipek böceğinin yanına gitmeye çalışıyorlar. Yumurtalar ise şu kahverengi, aynı zamanda şuradaki sarılar. Şurada iki tane ipek böceği var. Ve burada da bir.
Bu da titreşiyor.
Evet.
Bak.
Şurada da bir ipek böceği var. Gördüğünüz gibi. Bunlar da çıktıkları kozalar. Şuradan çıktı.
Burada bir yarış var sanki.
Bence de.
Bakalım kim bulacak eşini önce. Bak yumurta bırakıyor anneciğim.
Evet.
Burada. Bak bak.
Evet. Bu yumurta bırakıyor. Şurada da bir ipek böceği var. Aslında bu ipek böceğini göstermiştik. Koza. Çıktı koza. İpek böceği içine ipek örmüş.
Hı hı.